Fransızca il y a ne anlama gelir? Hadi gelin hep beraber bakalım. Öncelikle var anlamına gelebilir. Örneğin il y a un chien qui aboie dans le jardin. Bahçede havlayan bir köpek var. Il y a var, un chien bir köpek, qui aboie havlayan, dans le jardin bahçede. Veya şöyle diyebiliriz. Il y a des fruits frais sur la table. Masada taze meyveler var. Il y a var, des fruits meyveler, frais taze, sur la table masanın üzerinde. Il y a bazen de önce anlamına gelebiliyor. Bağlamdan zaten anlamı çıkarabiliyoruz. Örneğin 3 yıl önce Fransa'ya taşındım derken j'ai déménagé en France il y a 3 ans diyoruz. J'ai déménagé taşındım, en France Fransa'ya, il y a önce, 3 ans 3 yıl. Bir örnek daha vereyim. Elle est partie il y a une heure. O bir saat önce çıktı. Elle est partie, o çıktı. Il y a önce, une heure, bir saat. Bir de ekstra şu bilgiyi vermek istiyorum. Günlük konuşmalarda il y a ya şeklinde kısaltılabiliyor. Yani mesela vermiş olduğum örneklerdeki il y a'yı ya'ya çevirelim şimdi. Il y a un chien qui aboie dans le jardin. Il y a des fruits frais sur la table. J'ai déménagé en France il y a 3 ans. Elle est partie il y a une heure. Sizler de il y a kullanarak oluşturmuş olduğunuz cümlelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.